Selamlar, bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber Instagram'da nasıl takipçi satın alabilirsiniz? En güvenilir site hangi site? Bu gibi konuları sizlerle beraber bu videoda işleyeceğiz arkadaşlar. Yepyeni bir site sizlere göstereceğim ve bu site sayesinde tüm sosyal medya işlemlerinizin tamamını güvenilir bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bizler de bu videoda arkadaşlar kendi kullandığımız orijinal hesabımıza takipçi alacağız ve sizler de bu işlemin ne kadar güvenilir olduğunu bizim göstereceğimiz yöntemlerle öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Socikit.com sitesindeyiz. Bu site tamamıyla yeni arkadaşlar ve piyasanın en sağlam servislerini kullanıyorlar. Bu site sayesinde aranızda takipçi almak isteyen, izlenme almak isteyen ya da bu gibi arkadaşlar tüm sosyal medya hesaplarını geliştirmek için etkileşim arayanlar bu site sayesinde güvenilir bir şekilde alabilirler arkadaşlar. Bizler mesela siteye geldiğimizde burada tüm sosyal medya platformlarının olduğunu, yer aldığını görebiliyorsunuz. Tabii ki de bu arada sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümünde koyacağız. Oradan siteye de ulaşabileceksiniz. Gelip buraya göz gezdirdiğimizde arkadaşlar hiçbir şekilde kayıt olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde siteye bakiye eklemenize gerek yok ve hiçbir şekilde ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt girip satın alıp çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir sistem. Mesela biz Instagram hesabımıza takipçi göndereceğiz. Bizim burada aktif olarak kullandığımız sayfamız var. Bye Bye Web sayfası arkadaşlar. Bu hesaba takipçi alacağız. Mesela burada Instagram'dır, TikTok'tur, Twitter'dır, YouTube gibi birçok sosyal medya platformu var ve sayfayı aşağıya kaydırdığımda da popüler paketleri buradan görebiliyorsunuz. Mesela diyor ki 1000 tane takipçi alacaksınız diyor. Ekstra olarak sizlere 100 tane de fazladan göndereceğini söylüyor ve tamamıyla şifresiz bir şekilde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Ben Instagram kısmına tıklıyorum arkadaşlar ve paketler karşıma çıkmış durumda. Türk takipçiler var, bayan hesaplar var, yabancı takipçiler var, daha sonra yabancı beğeniler var, hikaye izlemler, kaydetmeler gibi tüm seçenekler mevcut. Ben buradan Türk takipçi satın al kısmına tıkladığımda buradaki servislere de kendim göz atabiliyorum. Mesela arkadaşlar 50 tane takipçi ekstra 5 tane hediye, 100 tane takipçi ekstra 10 tane hediye gibi birçok paketler var. En altta da 25.000 tane takipçi ekstra 2500 tane de hediye takipçi veriyor. Biz mesela bu video içerisinde hangisini alalım? Örneğin Türk takipçi 50 adetten satın alalım. Tıkladım satın al butonuna. Burada yapmam gereken şeyleri söylüyor ve bakın hiçbir şekilde şifre girmeden sadece hesabımızın linkini kopyalayıp buraya girerek arkadaşlar bundan yararlanabiliyoruz. Yazdım buraya, sepet ekle butonuna tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi şu anda sepetime eklenmiş durumda. Sepet kısmına geldiğimde alışveriş yaptığım, yani satın aldığım tüm ürünleri ödeme yap butonuna tıklayıp buradan gerekli bilgiyi girerek satın alabiliyorum arkadaşlar. Hemen girelim, bu kısmını da mesela dolduralım. Ödeme ekranına gelmiş durumdayım arkadaşlar. Kredi kartı, bankartı, havale, EFT veya Papara ile ödeme yapabiliyorsunuz siteye. Hemen biz de ödememizi yapalım. Ve arkadaşlar şu anda işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanmış durumda. Artık bu 5602 tane takipçiye sahip hesabımızda takipçi kazandırmış olacağız ve bu sayede işlemimiz tamamlanacak. Bu şekilde arkadaşlar sizler de socikit.com sitesini kullanarak dilediğiniz gibi en güvenilir hizmetleri kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.